Kolay gelsin.
Gerçi şeyde maske var ama girişte. Şu an otoparktayız ve yukarı çıkıyoruz. Evet, zemin kata çıkalım. Çarşı çıkış. Hadi bakalım. Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? İyi mi?
Kardeşim müthiş dizi olacak.
<laughs> Harika bir dizi.
Could you give us a chance if you might? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine.
Neyse ben önden gideyim çekiyorsan.
I hope one day, somehow, I
Sete biraz... Oğlum girmeye çalışıyorum. Sete biraz geç kaldım. İnşallah reji ekibi bana kızmaz. Şu an benim sahnem gelmiş galiba. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dizi setinde neler yaşanıyor, şu an hangi dizide rol alıyorum, onun bir vlogunu çekiyoruz. Ben de tam olarak ne yapacağımızı çok bilmiyorum ama işte benimle birlikte bir gün geçireceksiniz. Sette e, neler yaşadığımızı göreceksiniz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Hemen hemen şu an abone oluyorsunuz ve videomu beğenmeyi de unutmuyorsunuz. E, hadi bakalım başlasın maraton. Geldim. Kızdın mı? Kızmadın değil mi? Kız ne haber?
Özkan nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız abi?
İyi kanka.
Ne?
Kanka bu mikrofon kaç para?
YouTube videom. Selam ver. Deniz Deliç.
Çekiyor mu şu an lan? Bunlar niye böyle çekiyor?
Evet çekiyor.
Ya desene be.
Dilara. Ee, TikToker bu kız. Ee, abi sen Mesut. Mesut. Mesut abi.
Artık oyuncu der misin?
Servis miydi abi, neydi servis?
Oyuncu de.
Unuttum ya.
Yok, yok oyuncuyum Evet evet eyvallah.
Oyuncu musun? Ha? Özür dilerim abi. Bir e, içeri gösterelim. Evet burası e, makyaj, makyaj odası.
Geniş ya.
Şişman bir adam, kendini tanıt.
Merhabalar, ben Şişman Adam, Ankara'nın gülüyüm.
Selam, ben Özüm Çakır.
Makyözsün değil mi abi? Ya ne oldu? Nesin? Makyözsün. Saç makyaj. Saç makyaj. Bize pudraları süren abimiz. Damla Ankara'dan geldi. Bu da yeni TikToker'ımız.
Ya yeni ama ya oyuncuyum normalde ben.
Burada başladı. Ne düşünüyorsun set hakkında?
Her şey çok güzel.
Bak bu kızın gözü renkli. Aç gözünü. Aç. Of, görüyor musun? <laughs> Mert, Damla, ben burslu öğrencileriz. Bu okulun burslu öğrencileriyiz. Yedik. Tekrardan kostüme gidiyorum. Evet, dizide yaptığın gibi arkadan böyle geç figüran olarak.
Kimin kimin kanalı bu?
Özkan Sağın kanalına merhaba de.
Selam.
Çekmeyin kardeşim.
Kadraja sığmıyorsun kanka.
Karakterimden dolayı.
<laughs> Oo. Biraz da çekeyim. Biz yemek yedik. O zaman aşağı inek. Ne kadar basit. E kostüm yok etrafta. Ben de ütüyü çok...
Özkan kendi ütünüzü siz nasıl oyuncusunuz ya?
Kanka herkes kendi ütüsünü kendi yapsın. Herkes yoğun olabilir. Kendi gömleğimi ütülüyorum. Bu Max Max nasıl bu Max?
Tamam ya.
Böyle mi Max?
Kanka onu bilmiyorum ya.
Minde mi şu an, Max'ta mı?
O zaman aşağı yorumlara yazsınlar falan.
Ha.
<laughs>
Getirin ben ütülerim. Buhar bu ne abi?
Aa.
Aa, dümdüz oldu şu an. Suda fışkırtıyor mu? Aa, teknoloji.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Şunu daraltacaktık da.
Abi ütü, sadece ütü.
Sadece ütü mü?
Sadece ütü.
Tamam, o zaman ben tişörtümü vereyim.
Şey, tişörtü tamam olur, çıkarın.
Ama içimde başka bir şey yok.
Tamam ben oradan ütülerim.
<laughs>
Toygar geldi, Acemi Cadı Toygar. Hocam bu e, bu dizide hangi karakterdesiniz? Edebiyat öğretmeniydi değil mi?
Burada evet, edebiyat öğretmeni.
İsminiz neydi hocam burada?
Tarık.
Tarık, Tarık hocamız. O zaman ben de giyiniyorum. Ee, şimdi yardımcı oyuncuların yanına geldik. Yemek molasındayız. Afiyet olsun arkadaşlar.
Eyvallah.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Okulun çeşitli bölgelerinde böyle yemek yeniyor çünkü aşağı taraf sığmıyor. Ha burada şeyimiz var, Burcu'muz. İsmin neydi abi, unuttum. Halil. Halil abi ses asistanı, güçlü kollarıyla sürekli boom tutuyor. Dün dedim ki abi biraz ben taşıyayım istersen, ben tutayım dedim, izin vermedi kendisi. Çekiyor mu şu an?
Yes.
Burada reji ekibimiz var. Kendileri afiyet olsun istiyoruz.
Teşekkür ederim.
El sallayalım. Burada telsizler. <laughs> Evet. Kostüm ekibi.
Kostüm ve sanat.
Kostüm ve sanat. Bunu bilelim. Herkes. Can hocamız, hem yönetmenimiz hem görüntü yönetmenimiz. Ee, burası makyaj değil mi? Ha, komple üçünüz makyaj.
Merhaba.
Set fotoğrafçısı değil mi?
Evet.
Set amirimiz. Bu arkadaş biraz fazla gergin.
Senin kadar değil.
<laughs> Çok gergin. Hazırlanıp gideceğiz. Sen de sonra bizimle gel. Ben bizimle gelmen lazım zaten. Kapat yayını. Bebeğim çıkmış. İki, iki öğün öğle yemeği yedim abi. Aa, Barbaros abi tanıtalım, tanıtmadık. Abi buradaki ismin ne? Karakter.
Buradaki ismim Halis Öğretmez.
<laughs> Bir şeyler oluyor <laughs> dizide. Ama acaba ne? Ben de ben de şuradan bir canlı yayın açayım mı? Damla bak ben de açacağım. Hangimizin yayını?
Arkadaşlar Özkan'ı tanıyor musunuz?
Damla gel. Tamam.
Takipçilere bir şey söylüyordu.
Evet, en çok e, Damla'ya mı bağış geliyor, bana mı geliyor? Hadi bakalım.
Benim o kadar takip.
Ne oldu abi? Hiçbir şey çekmiyor.
Arkadaşlar, şu uğultu bir dursun.
Yapıyor mu ya da şey yapıyor mu? Dikkat dağıtıyor mu? Ben bundan memnun kaldım yani. Bunun daha güzeli çekeceğim şimdi. Çıkmayın, şey yapma mesela orada lafı
Bakıştıktan sonra.
Bakış. Hayır abi, yer çekimi diye bir şey var dedim ya.
Olay yerinde komiserim. Üç tane ölü var diyorlar ama şu anda bakıyoruz komiserim.
Dağılınca gidiyoruz kayda.
Lenste parmak izim var, farkında mısın?
Gerçekten mi? Hani ya? Nerede?
TikTok'un kapandığını öğrenen Özkan e, kameramanlık olarak işe başlamış. Hayırlı olsun kardeşim.
Backstage olarak.
Bir şey yoktu, gitti.
Ya hayır ya, aşk olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? İyi misin?
Vlog gibi. <laughs> Vlog tarzı.
Vlog.
Sahne çektik. Kaldı şimdi burada ufak bir sahne. Halil abiyle benim bir sahnem var. Onun haricinde böyle, şöyle, şöyle. Sahne. Hocam nasıl oldu sahne? Güzel mi?
Muhteşem bir sahne.
Değil mi? Harika.
Evet. Senin sahnen başlıyor şimdi.
Evet.
Planda yoktu böyle bir şey biliyorsun.
Evet, ben buradayım diye mi çekiyor o zaman?
Evet.
İşte işin başında olmak bunu gerektirir.
Evet.
İyi de tuz ruhu, bu ne alaka?
Ölünce son nefesinde hop istediğiniz cümleyi alabilirsiniz. Tabii bu filmler...
Bu nedir? Hayır hayır.
Teşekkür ederim.
Mert. Mert gel de bir ezber geçelim hep birlikte.
Dört mü?
İyi de tuz ruhu, bu ne alaka?
Sen.
Ben mi?
Sen sen.
Abi bizim anlayacağımız dilden söyleyecek mi? Ay bayılıyor, bir yerde kalkması lazım çünkü şaşkın şaşkın bakarlar diyor ama nerede bayıldığı söylenmiyor.
Evet. İki tokatla.
Aynen.
Şöyle falan yapayım tamam mı?
Abi ben seni Tutarım hani sen
Sen de bir koluma gir şöyle. Şöyle olayım, geri kal.
Bütün oyunu mu, bütün oyunu mu oynuyoruz? Bütün sahneyi mi?
Kolej rüyası. Çok yakında.
Ha, siz böyle, siz şeysiniz. Tamam.
O zaman...
Komik orası. Yok abi, sonra kararlılıkla bunu diyormuş.
Bize de.
Haydi hazırsak.
Abi sana bir şey söyleyeyim. Dünyayı beş aile yönetiyor. Bak bunu herkes bilmez.
Çekimler.
Nasıl oldu? Özkan'dan yakışıklı mıyım?
Çünkü o
Çok daha güzel boz.
O önceki sahneydi çünkü doğru.
Tamam. Damla çok marki olmasın. Tamam. Tekrar üç. Yaklaştı. Üç. iki, bir. Benim hatam, benim hatam oldu. Benim hatam oldu bir daha. Öpüşseydin. Ama böyle bir duygu, evet. Duygu bu.
Yetmez ama değil mi bu?
Yetmez çünkü Döner dönmez güldüm.
tamam. Sahnemiz bitti. Hiç bilmiyorum, oradan galiba.
Aynı genişlik işte, görmüyor musun ya?
Ben böyle şey yapıyorum, iki hafta sonra videoyu atıyorsun diyorum lan izleyeyim ne oldu falan filan, yok kızım.
Evet, kesmişim seni. Şimdi teaser çekiliyor.
Bu.
Bu.
Yaklaşacağım kamerayla sana. Senin o şeyin güzeldi. Bir onu alayım bir tane bunu.
Ne hocam? Ha, şu
Önceki teaser'da yaptığın şey güzeldi. Onu bir alayım. Evet. Evet hazırım ben.
Ne yapacaksın?
Burası komple yanıma gelsin.
Oturmuyor ya.
Onu, onu bekliyorum. Burada nerede acaba ya?
Telefon hocam getiriyorlar onu. Aşağı.
Tamam şunları bekle sonra daha geriye.
Şöyle yap.
Sağ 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 sağ. Allah razı olsun. Sen de olmasa.
Tamam yeterli yeterli.
Ya.
Tamamdır, çok güzel. Çok güzel.
Hareket. Oyun.
Çekiliyor. Nerede yayınlanacak?
A Haber.
İyi tamam izleriz ya.
Abi. Aşkım
Hiçbir yönetmenle bu kadar yakın olmamıştım. Çok heyecanlandım şu an.
Çaldım.
Arkadaşlar Özkan'ın sahnesi bitmiştir.
Bugün sahnelerimiz bitmiş Mert'le beraber.
Özkan'a teşekkür ediyoruz. Özkan için paydostur. Biz devam ediyoruz. Keyfine bak.
Set emekçisi işte görüyorsunuz.
Keyfine bak.
Anlat bakalım Hikmet kardeş, dök içini.
Onur Sermik
Bana takacaklar mikrofon.
Biraz sıkıntılar var da görüşüyor sen gel.
Gönder. Boş şansı gönder.
Oğlum kamerayı eğme.
Yok yok tutuyorum. Net net hayır hayır net. Setin sahibi gibisin ha.
Setin. <laughs> İşte buralar böyle işte. İşte şey dizi. Tamam. Öyle söyleyecek bir şey mi yok ya? Birinci günün sonu yeter.
Tut kendine. Birinci günün sonu.
Birinci günün sonu pozu.
Bye.
Hadi bye.
Özkan Sağın kanalına merhaba de.
Selam.
Çekmeyin kardeşim.
Kadraja sığmıyorsun kanka.
Karakterimden dolayı.
<laughs> Oo. Biraz da çekeyim. Getirin ben ütülerim. Buhar bu ne abi? Aa. Toygar geldi. Acemi Cadı Toygar. Hocam bu e, bu dizide hangi karakterdesiniz?
İki, iki öğün öğle yemeği yedim abi.
<laughs> Bir şeyler oluyor <laughs> dizide. Ama acaba ne?
TikTok'un kapandığını öğrenen Özkan e, kameramanlık olarak işe başlamış. Hayırlı olsun kardeşim.